Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, bugün yine sizler için yeni bir keşfe çıktım. Gökova'nın incisi bugün Akyaka'dayız. Akyaka, Gökova'da turizm cennetlerinden bir tanesi. Doğasıyla, ormanıyla, denize girecek yerleriyle gerçekten mükemmel bir konumda. Akyaka'ya geldiğinizde tercihiniz orman kampı olmalı. Biz de bugün orman kampına geldik. Orman kampı e, bütün kitleye hitap eden e, plajıyla, dinlenme yerleriyle, ağaç altında oturma yerleriyle güzel bir konumda ve güzel bir tesis. Giriş araba başı on beş T L arkadaşlar. iki bin yirmi bir itibariyle on beş T L alıyorlar girişte. Ee, içeride bol miktarda ağaç altında masa mevcut. Erken saatlerde gelirseniz kesinlikle bir masa e, bulabilirsiniz. Bulamazsanız da bol miktarda çam ağacının altında gölgede oturma yerleri var. E, aynı zamanda denizin kenarında e, büfesiyle, işletme tesisiyle, şezlonglarıyla hizmet veren yine birçok işletme var. Buralardan da şezlong, şemsiye, şemsiye kiralayarak yine tatilinizi güzel geçirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, biz bugün sizlere Akyaka'yı kısa bir tanıtım yapacağız. Ee, orman kampından güzel görüntüler vermeye çalışacağız. Ee, buyurun Akyaka Orman Kampı'nı gezmeye. Arkadaşlar görüyorsunuz, ağaç altında oturma yerleri.
Babacığım bak balık yakaladım.
Balık mı yakaladın kızım?
Evet.
Nereden yakaladın Hazal?
Şuradaki sudan.
Sudan yakaladım. Bir bakalım bakalım balıklar nasılmış.
Minnacıklar çok tatlışlar.
Yapma ya. Aa, iki tane Hazal yavru balık yakalamış. Kovayla mı yakaladın bunları?
Evet.
Ee, bunları ev...
Bir tane de arkadaşımın yardımıyla.
Şu gördüğünüz yer arkadaşlar Akyaka'nın halk plajı. Şu karşıda gördüğünüz yer. Bu tarafta orman kampının olduğu yer. Orman kampından halk plajını görüyorsunuz. Hadi videonu çekiyorum. Bir göz göreyim bakalım. Evet. Bak gördüğünüz gibi beş metre, yaklaşık beş metreden denize atladı. Bravo. Gördün mü Azat?
Gör.
Daha o uçta da var yani.
Sen şu
Ormanın içinden doğru gidiyor biliyor musun? Ne yapıyor?
bak şurada or ileride iskele var, görüyor musun? Bak şu ileride iki tane iskele var. Orada çadırcıların olduğu bölge var. Azat. Yaklaş yaklaş.
Hazal Hanım.
Efendim?
Ne yapıyorsun orada?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben de atlayacağım, şuradan atlayacağım ben.
Ayaklarına dikkat et. Merdivene çarpma, oldu mu? Aferin. Aferin, süpersiniz. Soğuk mu? He? Gerçekten mi?
Bir daha mı atlayacağım? Ha?
Teyze çekilsin oradan da ondan sonra.
Gel gel sen buraya gel.
Yineden aynı anda atlayalım. Yineden aynı anda.
Nasıl su? Tabii işte güzel ama. Evet, yirmi metre yükseklikten atlamaya çalışıyor. Bak Zehra, üstündeki çocuğu görüyor musun?
Arkadaşlar beni izleyin.
Hadi bakalım Hazal Hanım'ın atlayışını göreceksiniz arkadaşlar. Bakın iskeleden nasıl atlıyor kızım. Bir, iki, üç. Hop. Aferin kızım.
Arkadaşlar çok güzel. Serin serin.
Zehra açıldı. Vallahi deniz muhteşem. Su çivi gibi muhteşem bir manzara.
Habere çek.
Benim işte burada durması sıkıntı.
Hadi bir, iki.
Hadi. Hadi be, çok bekledin ya. Abla ben atlayayım mı? Atlamayacaksan.
Hadi.
Atlayacak canım. O, o, o kadar geçti o taraf artık.
Uçacağız ikimiz. Geri atlasana.
Devletin malı yazık günah ya.
Hadi bir, iki, üç.
Atla hadi çabuk ol. Adamla bekle.
Ne oldu?
Bir, iki, üç. Atlayın hadi.
Tedirginleşme.
Onun aynısı ama
Hazal ileri gitme kızım sen.
Hadi.
Ay çok bekledim. Cesaret gelmedi bu sefer.
<laughs> Ne bileyim. Yapasım geldi.
Anca çıktım daha ben buradan ya.
Güzel.
Çektin mi?
Taşlar var. Ay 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 ayağın kayar.
Aman aman aman.
Aman aman.
Süper.